Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beklenen fragman geldi. Ben Bu Cihana Sığmazam'da yeni sezon, sezon fragmanı Karadeniz'den geldi arkadaşlar. Oktay Kaynarca'nın başrollerinde bulunduğu Ben Bu Cihana Sığmazam ilk tanıtım fragmanı yayınlandı. Fragmanda Oktay Kaynarca'yı Karadeniz'in yüksek dağlarında ve Karadeniz'in yöre köylülerinde avcılıkta kullandığı evcil bir şahin ile çekilen o fragman büyük ilgi gördü diyebiliriz arkadaşlar. Sizler çekilen bu fragman hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler? Fragmanı beğenenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Arkadaşlar peki Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Kadroya dahil olacak isimler var mı? Bunlara değineceğiz. Evet arkadaşlar, Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde efsane transferler gerçekleşti diyebiliriz ve yeni oyuncular gelmeye de devam edecek. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Dizimize dört oyuncu dahil oldu. Bu oyuncular ise Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde masada olan kişilerden yer alacaktır arkadaşlar. Dizimize ait yeni fragmanlar, yeni detaylar geldikçe sizlerle buradan paylaşmaya devam edeceğim. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisiyle ilgili herhangi bir tarih verilmedi arkadaşlar. Tarih gelir gelmez ilk önce bu kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.